Ben Hamiyet İçelli, 21 yıldır bir fiil cezaevinde cinayet suçundan yatan Halil Şık'ın kardeşiyim. Abim Halil Şık 2014 yılında Denizli D tipi Kocabaş İnfaz Kurumu'nda yatmaktaydı. Ve 2014 yılının Aralık ayında sabaha karşı infaz koruma memurlarının telefonuyla uyandık ve kardeşimi hastaneye götürdüklerini, yoğun bakımda yattıklarının bilgisini verdiler. Yaklaşık 3 gün yoğun bakımda yattıktan sonra kardeşimi normal mahkum koğuşuna aldılar ve 10 gün orada tedavisi devam etti. Ama tanısını koyamadılar ve taburcu etmek istediler. Biz de ailesi ve yakınları olarak buna müsaade etmediğimizi beyan ettik. Ve çabalarımızla İzmir Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi'ne ambulansla sevki gerçekleştirildi. O gün gecesinde kardeşimin tanısı koyuldu. Kalp yetmezliği, tansiyon, şeker hastası, hipertansiyon diye. Daha sonra 25 günlük tedavi süreci bittikten sonra Denizli D tipinin mahkumu olduğu için, oraya bağlı olduğu için oraya geri gönderdiler kardeşimi. Ama bütün raporların altına not düşüldü. Kardiyoloji, dahiliye vesaire gibi bölümlerin takibi gerektirir diye. 2016 yılında bakanlık emriyle kardeşimi Ödemiş M tipinin sevkini gerçekleştirdik. Doktor raporlarında da incelendiği üzere böbreğinin biri zaten bitmiş durumdaydı. Diğer böbreği de çok az bir şekilde çalışıyordu. 2022 yılında yine böyle infaz kurumunda hastalanarak gece acil bir şekilde Ödemiş Devlet Hastanesi'ne ve oradan Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Yaklaşık 15 gün süreçte Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yattı ve diyaliz programı yapıldı. Haftada 3 gün kardeşim diyaliz görüyordu ve her şey çok iyi gidiyordu. Ara ara hemşirelerden bilgi alıyordum doktordan kardeşimin durumuyla ilgili. Ve bana şunu söylüyorlardı, hani Halil Şık diyalize çok iyi uyum sağladı, her şey çok iyi gidiyor ve güzel devam ediyor diye bilgi veriyorlardı. Daha sonra diyalizini haftada 4 güne çıkardılar. Hiç ara vermeden üst üste diyaliz gördüğü için kardeşim daha çok yorulmaya başlamıştı. Hep hafta sonu, pazar günleri genelde sıkıntı yaşıyorduk. O yüzden diyalizin gününün birini cumartesiye alınmasını ricada bulunduk. Ama bana başhemşiremizin verdiği cevap şuydu. Sizin keyfinize göre iş yapamayız. Askerlerin tatil yapmaya ihtiyaçları var. Bu talebimizi kabul etmedi böyle bir cevapla. Daha sonra biz bunu Doktora da beyan etmiştik. Doktorumuz da kabul etmedi. Vefat etmeden 1,5-2 ay önce cumartesiye çevirdiler diyaliz gününün birini. Ama artık her şey için çok geçti. Çünkü kalp damarlarının 3 tanesi tıkanmıştı. Bazı şeyler için geç kalınmıştı. Kardeşimin diyalizi haftada 4 güne çıkarılması sebebiyle ve durumunun kötüye gitmesi sebebinden dolayı kurumla hastane ortak karar alıp kardeşimi başka bir cezaevine nakletmek istediler. Ve bizim bundan haberimiz yoktu, kardeşimin de yoktu. Biz bunu tesadüf öğrendik. Ve tesadüf öğrendikten sonra başhemşireyle, diyalizin başhemşiresiyle karşı karşıya geldiğimizde bana söylediği cümleler şuydu: kardeşinin sevkini engellersen ölümüne sebep olursun dedi. Ve bu konuşmamıza kardeşimin yanında nöbetçi olan infaz koruma memuru ve oradaki asker birebir şahit olup ama sonucunda kayıtsız kaldıklarını gördüm. Sevkimiz bakanlık tarafından red cevabı geldi ve her şey bundan sonra başladı. Bu sevk reddedildikten sonra abim Halil Şık'ın vefat edinceye kadarki süreç içerisinde diyet listeleri hiçbir şekilde verilmedi. Normal hastalar gibi koridorda yemek yemiyordu. Kelepçeli olduğu için yatağına yemek götürüyorlardı. Ve bir gün tesadüfen yatağa yemek dökülünce beni tehdit eden hemşire tarafından kasıtlı yaptın diyerekten hakarete uğrayıp bütün hastaların içinde rencide edilmiştir. Kardeşim küçük düşüp rencide edildiği için bunalıma girip o an tedaviyi reddedip kuruma geri dönmüştür. Ve daha sonrasında hastanede bir süre, uzun bir süre yemek yememiştir. Ve ben hastaneye aralıklarla gittiğimde kardeşimle ilgili bana hiçbir şekilde sağlık durumuyla ilgili bilgi verilmedi. Sağlık durumuyla ilgili bilgi sorduğumda bize değil başındaki infaz koruma memuruna sorun dediler. Şimdi ben şöyle bir şey sormak istiyorum. Başındaki infaz koruma memuru mu daha iyi bilir Halil Şık'ın durumunu, yoksa başındaki hemşire ile, görevli hemşire ile doktoru mu daha iyi bilir? Çok fazla haklarımızdan mahrum edildik bununla ilgili ama tek sorun Halil Şık'ın Ödemiş M tipinden gönderilememesiydi. Onun sebebi de hasta olduğu için hasta mahkumla ilgilenmek istemediler. Getirip götürmek konusunda sıkıntı yaşadıklarını beyan ettiler ki devletimiz mahkumlara her imkanı sunuyor. Özellikle 2023 yılının Ocak ayında Sayın Cumhurbaşkanımızın hasta mahkumlarla ilgili bir açıklaması olmuştu. Raporlarıyla birlikte adli tıpa başvurulması gerektiğini, sağlık kurulu raporuyla birlikte diye.
Biz de bunu duyunca kardeşim 2023 yılının Ocak ayında kuruma sağlık kurulu almak için bir dilekçede beyanda bulunmuştu. Kardeşimi götürdüler ve bu rapor nedense Mayıs ayının 16'sına kadar bir türlü tamamlanamadı ve 16 Mayıs 2023'te son kardiyoloji ile psikoloğu kalmış. Onun için Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi'ne götürdüklerinde kardeşim tesadüfen 3 damarının tıkalı olduğu görülüyor. En son 23 Mayıs günü kardeşimle Ödemiş M tipinde kapalı görüş yaptık. Kapalı görüşte bana 24 Mayıs çarşamba sabahı Ödemiş Devlet Hastanesi'nde diyalize girmesi gerekirken anjiyo için İzmir Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi'ne götüreceklerini söylemişti. Diyaliz hastası olduğu için vücudunda sıvı birikimi çoktu ve oraya kadar nasıl dayanabileceğim diye bana beyanda bulunmuştu. Ama diyalizimi orada yapmaları gerekiyormuş diye bana bildirdiler dedi. 24 Mayıs günü kardeşimi Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi'ne götürdüler. Kardiyoloji için yapılan tetkiklerdi vesaire derken kardeşimin diyalize girmesi 5.30-6'yı bulmuş ve sonrasında kardeşimin geriye normal mahkum koğuşuna gelemediğini öğrendik. Ertesi günü de kardeşime anjiyo yapılacaktı. Ama kardeşim yoğun bakımdan çıkamadı. Doktorların verdiği bilgide anjiyo yapamadıklarını, bypass'a çevirdiklerini, bypass da yapamadıklarını, entübe ettiklerini bildirdiler bize. Kardeşim 6 gün entübeli yattı, 7. gün vefat etti. Benim kardeşim gerektiği gibi 3 ayda 6 ayda kardiyoloji kontrolleri yapılmış olsaydı, belki tıkalı olan 3 damarı daha önce fark edilseydi bugün kardeşim benim ölmemiş olabilirdi. Ve haftada 4 gün hastaneye giden bir mahkumun nasıl oluyor da kalp yetmezliği hastası olduklarını bildiği halde ve bütün raporlarının altında kardiyoloji takibi uygundur dendiği halde bu Ödemiş Devlet Hastanesi'nin bu ihmalleri nasıl yapabildiklerini sormak istiyorum. Ve bu ihmali gerçekleştirilen kişilerin cezalandırılmasını talep ediyorum. Bugün bizim başımıza gelen yarın bir başkasının başına gelebilir. Bunda ihmaller olduğunu düşünüyoruz ve bu daha önceden fark edilseydi Şu an benim kardeşim yaşıyor olabilirdi. Biz bu konuyu 30 Mayıs'ta adli makamlara taşıdık. Fakat dosyamız 2 Şubat'ta açılabildi anca. Evrakların toplanmasıyla ilgili sürecimiz başladı. Ama henüz daha mahkeme yolunda ilerleyemedik. Ben Türk adaletine güveniyorum. Suçluların cezalandırılacağını düşünüyorum. Devletimize de bu konuda sonsuz güveniyorum.